Orta sahada şimdi Mereles'e Alex aşırtmayı düşündü. Manda şansı aradı. Kafa vuruşu köşeye gitti. Kaybetti. Savunmanın arkasına offside yok. Volkan hareketlendi. Gökhan'ın ortası arka direğe doğru. Hasan Ali yerdi. Ceza sahasında 4 Fenerbahçeli. Caner ön direğe. Boşta kal. Ceza sahası çizgisine paralel orta. İç. Gökhan savunmaya çarpıyor. Sağ kanattan Gökhan ortaladı kaleci. Alex. Atak devam ediyor. Sol kanatta boş. Alex baktı. O boşluğu çok iyi gördü. Sobu etti. İki kişi ceza sahasında kor. Direğe koştu. Gökhan yine aşırdı arkaya. Tano yerden pası tehlikeli. Valbuena yerden Volkan. Fenerbahçe 1-0 önde. Bekir risk almamak lazım. Kapadı Valbuena ceza sahası dışına. Bartın vurdu dışarı. Harika bir top. Yerden geçmedi. Yerden geçmedi. Oradan topu Amalfitano'ya üstten. Bu arada oyna diyor hakem. Tehlike var kalemizde. Tehlikeli top. Direkten dönüyor. Ayew. Top direkten geri. O atak yaptı. Ceza sahasında Musa Sow savunmada biraz bozuk. Etkili geldi Fenerbahçe, kafa ve gol! Alex attı. Alex attı, 2 Marsilya 0. Dengesini işte bir anda bozdu o ters top. Fenerbahçe 2'yi buldu. Sova harika bir top. Yumuşattı, önünü alabilecek mi Fanni? Evet. Fenerbahçe'de bu değişiklikten biraz da ağırdan alıyor. Alex ikinci gole imzayı koydu kalitesini. Bir sahasına girdi. Tehlike var. Arkaya havalandırdı. Sert bir şut Gökhan çizgide. Bir çıkarabilsek iyi olacak. Şut köşeye Volkan. Christian indirdi topu. Bienvenu'nun önüne. Bienvenu Christian. Christian yerden verdi, aldı. Penaltı noktasında golü aldı. Buena'nın golüyle 2-1. Saniyeler var. Altı pasa geldi top ve 90+4'te yedik. Siz ekibi Ayew'in golüyle Şükrü Saracoğlu'ndan çıkarıyor maalesef.